Merhaba, Cadılar Bayramı arifesinden herkese mutlu günler. Bugün Cadılar Bayramı'na özel bir bilgilendirici program çekmek istedim. Cadılar Bayramı olarak kutladığımız, bildiğimiz, aslında Halloween diye geçen İngilizce'de bu bayramın kökeni aslında şu an bizim bildiğimiz halinden çok farklı. Bu aslında bir pagan geleneği, pagan bayramı ve Amerika kökenli değil, herkesin bildiğinin aksine aslında Avrupa kıtasından gelmiş olan bir bayram. Şimdi bunu birazcık inceleyelim. Nasıl bir bayram, özellikleri neler ve biz neden bunu şu an Halloween şeklinde, yani Cadılar Bayramı olarak kutluyoruz? Bakalım. Aslında bu bir pagan geleneği, pagan bayramı demiştik. Paganizmde döngüsel bir zaman var. Yani bütün yıl aslında belli bir döngü içerisinde devam ediyor. Paganizmde 8 tane önemli bayram var ve bu 8 bayramdan bir tanesi de bizim Cadılar Bayramı olarak bildiğimiz Samhain, Samhain şeklinde yazılıyor. Biz Samhain diye telaffuz ediyoruz. Bu bayramın özelliği, bugünün özelliği artık günlerin yavaş yavaş kısaldığı, soğukların hakim olduğu, yani doğanın bir nevi öldüğü, tabii ki simgesel bir ölümden bahsediyorum. Gerçekten olan bir ölüm değil. Doğanın ölüm pozisyonuna geçtiği, ölüm haline geçtiği bir dönem. Ve bu dönemden dolayı artık ölülerle ilişkilendirmeye başlanılan bir bayram. Yani doğanın ölümü, karanlıkların hakim olması, karanlıkların, soğukların bastırması bir karanlık atmosfer vermiş bu bayrama ve bu sebeple artık bir ölülerle ilişkilendirme durumu söz konusu olmuş. Eski geleneklere göre ise de aynı şekilde Samhain gecesi insanlar pek fazla dışarı çıkmazmış. Genelde evde otururlarmış. Çünkü dışarıda tehlikeli varlıkların, bilinmeyen ruhların gezdiğine dair bir inanış varmış. Asıl konsept ölüm demiştik. Dolayısıyla bu ölüm konsepti bizim yaşadığımız zamana, Amerika kültürüne Cadılar Bayramı olarak, yani Halloween olarak geçti. Bu dönemde artık insanlar bu bir doğa bayramı olarak kutlanmıyor. İnsanlar tamamen eğlence odaklı bakıyor. Kostümler, kıyafetler giyiyorlar. Korkunç kıyafetler giyiyorlar. Karanlık partiler düzenliyorlar. Bir eğlence aslında, tamamen bir eğlence haline gelmiş olan bir bayram. Kapitalizmin hakim olduğu bir dönem. Geçmişten bahsettim. Bu pagan, pagan bayramı dedim ama aslında tamamen geçmişte kaldığı söylenemez. Şu an bizim yaşadığımız dünyada çoğu insan, Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Cadılar Bayramı'nı kutluyor. Ama bu demek değildir ki artık Samhain unutuldu ve kimse tarafından kutlanmıyor.
Günümüzde küçük topluluklar hala pagan inanışlarını yaşatıyorlar. Özellikle Wicca gibi topluluklarda Samhain hala önemli bir gün ve Cadılar Bayramı'yla herhangi bir bağlantısı yok. Sadece Cadılar Bayramı'na fikir olarak bir esin vermiş önemli bir bayram olarak kutlanıyor. Evet, Cadılar Bayramı'nın tarihçesi, arka planı bu şekildeydi. Başka zaman görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Herkese mutlu Cadılar Bayramları.